Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine palamut avına çıktım. Sabah güzel palamut almışlar. Dün akşam şansımıza Yusuf abiyle çıktık. Deniz çok dalgalıydı. Bir tane iri palamut aldık. Torik olmak üzere. Başka bir şey yapamadık maalesef. O yüzden bu sabah çıkmadım. Nehire çıktım. Bir tane yayın aldım. Bir tanesini saldım. Bir tane de güzel bir turna aldım arkadaşlar. Sabah denize çıkanlar güzel balık, güzel palamut yakalamışlar yalnız. Biz de sabırsızlandık. Biraz erken çıktık. Saat 4'e 10 var. Öğleden sonra İnşallah bugün palamut sabahki gibi akşamüstü de yapar. Bekliyoruz. Palamutlar iri arkadaşlar. 3 numara 4 numara kanca ile avlanıyoruz. Kancaları 2 numara kancaları palamutlar büküyormuş. Tüm dostlara rast gelsin diyorum buradan. Videolarımızı izliyorsanız arkadaşlar beğenip abone olmayı, bizlere destek vermeyi lütfen unutmayalım, ihmal etmeyelim. Evet, bakalım inşallah bugün güzel bir gün geçer. Güzel balıklar yakalarız hep birlikte. Görelim. Deniz harika. Dalga yok denecek kadar az. Mükemmel. 36 metredeyiz. Balık 40 metrelerden sonraymış. O civarlarda yani. Dün de öyleydi zaten. O bölgeleri geziyoruz. Balık vuruşu anında tekrardan sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Rastgele. Evet arkadaşlar, balık müthiş yüklendi. Oltayı koparma aşamasına geldi. Zor kurtardık oltayı. Oltalarımız kopuyordu yoksa. Çok güzel balık aldık arkadaşlar. Bir. Evet. Şimdi şurada bir tane balığımız kaldı. Onu alalım unutmadan. 5. Evet. Oltamızı karıştırmamamız lazım. O yüzden Çok dikkatli davranacağız. Olta dolmuş çünkü. Balığı iyi yükledik arkadaşlar. Elimize çok kötü kesiyordu. Gerçekten. 8. Oltayı karıştırmamamız lazım bu saatten sonra. Önemli olan o. 9. Evet. Hala geliyor arkadaşlar. 11. Olta karıştı mı hiçbir işe yaramaz çünkü bu iş bu kadar balığımız heba olur gider. Daha yakalayacağımız balıklar. 12. Balıklar kiloluk arkadaşlar. 13. 14. Şuraya atıyorum arkadaşlar. 15. Maalesef arka taraf karışmış. 16. Evet arkadaşlar, balıklar oltayı karıştırmış gördüğünüz gibi. Maalesef ne yapacağız bilmiyoruz. Kuyruğundan yakalanmış bir tanesi çünkü. En azından diğer oltalarımızı karıştırmasın. 18. Arkadaşlar işi bozan bu balık olmuş. Kuyruğundan takılmış maalesef. 20.
Evet arkadaşlar, çaparamızın 10 tanesini iptal ettik. Çünkü avı onu çözemeyecektik zaten. Belli oldu. Şimdi suya atıp çaparamızın geri kalanını kurtardık. Ava devam edeceğiz. Önemli değil. Evet bakın. Çaparamızın şuraya teknemize koyalım. Evet, suya bırakalım. Ve hafif yol vereceğim. Evet, hafif yol verdim. Şimdi aça aça suyu falan. Burada da bir karışıklık var. Onu da çözeyim hemen. Bu basit. Evet, zam yapmış sadece. Dert değil. Evet, bunu da ucuz kurtardık arkadaşlar. Balıklarımıza bakacağız şimdi. Evet. Her yer palamut oldu. Evet. Bugün öğleden sonra sabah çıkamadım. Öğleden sonra tek vuruş aldım arkadaşlar. Tek vuruşta 20 tane palamut geldi. Doğada olan tüm dostlara buradan rast gelsin diyorum. Gerçekten güzel bir vuruş aldık. Uğurlu oltamla aldım. Bununla daha önce 25'li 28'li çekmiştim. Yine onu açtım. Su üstü. Kurşunsuz arkadaşlar. Evet. Güzel balık vuruşu aldım. Rastgele. Bir dahaki balık vuruşunda tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, oynağı gördük ve evet, iki tane alabildik. Öyle gözüküyor. Yapacak bir şey yok.
Evet. Arkadaşlar iki tane daha aldık. Fazla alamadık, dolduramadık maalesef. Oynağı gördük ama oltası suda olan tüm dostlara rast gelsin diyorum. Evet arkadaşlar, güzel bir balık daha aldık. Gerçekten aynen böyle. Fazla da büyüklü. Gel buraya. Arkada da var balık. Bunu da alacağım. Ondan sonra dolu falan. Ne kadar topluyordu. Torik, torik.
Evet arkadaşlar, kaç sayamadım, 5 tane zannedersem ama yani çok iyi balıklar alıyoruz. Gerçekten muhteşem balıklarımız. Göstereceğim sizlere az sonra. Arkadaşlar yani resmen artık torik olmuş. Yani palamut değil bu arkadaşlar artık. Oh! Tutamıyorum. Evet, doğada olan tüm dostlara rast gelsin diyoruz buradan. Bugün güzel günümüzdeyiz. Gerçekten şanslı günümüz bugün arkadaşlar. Çok güzel geçiyor. Oltalar ellerimizi kesiyor. İnanın. Yani balık o şekilde yükleniyor. Evet, ben biraz tekneyi temizleyeyim. Kanlandı tekne. Evet, bir sonraki balık vuruşunda inşallah görüşürüz tekrardan. Evet, yine bir vuruş aldık. Çok yükleyemedik ama balığı çok güzel oynak yapıyor. Evet. Evet arkadaşlar, yine güzel boy. 3 tane mi 2 tane mi sayamadım. Bugün palamut çok güzel vuruyor arkadaşlar. Doğada olan tüm dostlara rast gelsin diyorum. Livarımız doldu. Yani gerçekten livarımız doldu arkadaşlar. Maşallah diyorum. Gerçekten Maşallah. İnşallah bir sonraki vuruşta tekrar görüşmek üzere diyorum. Balık oynak yapıyor sürekli. Balığı görüyoruz. İlk vuruşu 20 taneyi görmeden aldık. Balık bir anda daldı. Ne olduğunu anlayamadık. Ellerimizi kesti o yüzden. Fakat diğer balıkları hep görerek oynağın içine girdik. Üçlü beşli alıyoruz. Almaya inşallah devam edeceğiz arkadaşlar. Doğada olan tüm dostlara rast gelsin. Videolarımızı izliyorsanız arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Sizlerin yani abone olması ücretli değil biliyorsunuz. Bizlere destek veriyor sadece abone sayımızın artması. Evet, buradan hatırlatmada bulunalım. Evet arkadaşlar, bugün çok palamut aldık gerçekten. Kamerayı da açamadım iki vuruşta. Kamera sıkıntı yaptı. Pili çıkarıp takmam gerekiyordu. O arada da balıkları bırakamadım boşa, çünkü oltaları çaparayı karıştırıyor. 3-4 sefer çaparem karıştı. Bayağı bir azalttım çapara kancalarını düzeltmek için. Yani o yüzden girmiş olduğum oynaklarda da arkadaşlar çapara kancalarım bayağı azaldığı için 5'li 6'lı alabildik. Son vuruşlarda 7'li aldık, 10'lu aldık. Evet, Allah bereket versin. Livarı ağzına kadar doldurdum bugün. Bugün çok bereketliydi. Bugün herkes balık aldı arkadaşlar. Kurşunsuz su üstü attım. Su üstüyle aldım hep sürekli. Balıkları çaparaya vururken gördüm. Sürekli oynak yaparken. Güzel balık aldım gerçekten. Çaparayı değiştireceğiz ama yarın sabah çıkarsam yeni çapara açacağım. Balıkları arkadaşlar kıyıya yanaştıktan sonra teknenin önüne sergileyeceğim. Gerçekten çok büyük böyle, yani kilo üstü 1,5 kiloya yakın palamutlar var. Artık torik olmuşlar. Gerçekten çok güzeller. Evet, videonun sonunda palamutları sizler için sergileyeceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın derken videolarımızı izliyorsanız beğenip abone olmayı, bizlere destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar.
Gün batımı harika. Gerçekten. Her şey çok güzel. Karasu'nun ışıkları yanıyor. Evet. Mükemmel. Evet. Gerçekten arkadaşlar. Huzur verici bir ortam. İnsanın beyni boşalıyor balıktayken. Yani tamamen kendinizi terapi yapıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten en güzel terapi yöntemi bu doğada olmak. Çok güzel. Evet arkadaşlar, balıklarımıza şimdi bir bakalım. İskelemize yanaştık. Leo'muz gördüğünüz gibi bizi bekliyor burada. Artık hava karardı iyicene. Evet. Arkadaşlar. Kovayı doldurduk arkadaşlar. 42 litre kova ağzına kadar doldu. 61 tane palamut almışız.